BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, bloomberght Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile beraber karşınızdayız. Her sabah olduğu üzere sizlerden gelecek soru ve yorumları merakla bekliyoruz. Ebru günaydın.
Günaydın Zeynep.
Şimdi piyasa merkezden ne bekliyor diye sorduk bugün. Çünkü yavaş yavaş anketler tamamlanmaya başladı. Yanı sıra baktığımızda terminalde de birbirinden değişik beklentiler var. Bir taraf diyor ki merkez kuvvetli bir mesaj vermek istiyorsa önden yüklemeli bir şekilde faizi TL mevduat faizlerine yakın bir yere taşımalı. Diğer taraf bu iş biraz daha kademeli olmalı diyor. Ve bir de tabii metinde verilecek mesajların önemine dikkat çekenler de var. Çünkü diyelim ki merkez bu toplantıda faizi artırdı. Peki sonrasında ne yapacak? Bununla ilgili acaba işte daha agresif faiz artırımlarıyla yola devam ederim der mi? PPK üyeleri aynı ama Merkez Bankası Başkanı değişti. O yüzden metinde yapılacak değişiklikler önemli diyenler var. Sen nasıl bir nabız yokluyorsun piyasadan? Neler bekleniyor? İstersen bu sabah kısaca bir turlamaya çalışalım birlikte.
Aslında piyasada yabancı kurumların Merkez Bankası'ndan beklentileriyle ilgili böyle bir fırtına esiyor diyebiliriz piyasada.
Çok dağınık değil mi beklentiler?
Yani şöyle, Merkez Bankası'ndan hiçbir sinyal gelmedi iletişim anlamında bu zamana kadar. Bu da biraz boşlukta bırakıyor beklentileri.
Cumhurbaşkanı'ndan iletişim var.
Herkes kendi görüşüne göre bir beklenti ortaya koymuş durumda. Yurt içi tarafta baktığımızda aracı kurumların beklentileri, ekonomistlerin beklentileri daha çok %20-25 seviyesinde şekilleniyor.
Ama yabancı kurumlardan çok farklı senaryolar gelmeye başladı. Dün de evet, ilk oradan başlayalım evet istersen.
Hatta onun tablosu da var, istersen onu da paylaşabiliriz izleyicilerimizle.
Yani bu anlamda hiçbir sinyal gelmediği için bir faiz artırımı beklentisi var. Yani Mart 2021'den bu yana.
Kimse 8,5 demiyor şu grafikte mesela, değil mi?
Şimdi evet, yani %14 en düşük tahmin. Neden 40, neden 25, neden 20? Bunlarla ilgili birkaç...
Şimdi 40 herhalde TL mevduat faizi hikayesi.
Hem TL mevduat faizi Zeynep hem de reel faiz. Yani şu an enflasyonumuz %39 seviyesinde. Yani %39'un üzerinde bir faiz, yani reel faiz, pozitif reel faiz vermeli. Yani enflasyonun üzerine çıkmalı faiz. Bu anlamda yabancı yatırımcı sıcak para çekebilir diye düşünüyorlar Goldman Sachs'ın beklenti. Hem de zaten piyasada evet mevduat faizleri %40'lara gitmiş durumda. Bankalardaki faizler bu seviyelerde. Yani piyasanın şu anki işleyişine Merkez Bankası'nın gelmesi gerekiyor diyor Goldman Sachs. Diğer tarafta %25 nereden geliyor dersek burada da bir kademeli artış beklentisi var. Yani şu an %8,5 olan faiz ilk etapta %20'lere, 25'lere gelecek. Ondan sonra faiz artırımları devam edecek beklentisi var. Yani kademeli geçişle yumuşak bir geçiş. Aslında çok da yumuşak olmuyor %8,5'tan %20'lere yine ciddi bir faiz artırımı oluyor ama yani %8'ler, 10'lar seviyesinde bir faiz yok. Yani şu anda zaten piyasa faizleri ticari kredilere bakarsak en düşüğü o. Orada da yine %20'ler seviyesinde bir faiz var ki o da regülasyonlarla getirilmiş seviyeler. Yani yabancıların Merkez Bankası'ndan faiz beklentileri yüksek diyelim. Örneğin JP Morgan %25 seviyesinde bir beklentisi var. Deutsche Bank burada yok ama %20 ilk etapta bir faiz vermiş o da. Deutsche Bank birkaç satır başı aktarayım. Haziran için %20, Temmuz'da da %500 baz puanlık bir faiz daha artırımı olabilir. %25'e gelebilir diyor. Yılın geri kalanında da %30, yani yıl sonunda da %30'a ulaşacak bir faiz öngörüyor. Yani şöyle 3 senaryo var. Birincisi piyasayı şoke edip çok yüksek oranda bir faiz artırımına gidebilir Merkez Bankası. Bu da %40'lar seviyesinde bir faiz, yani sürpriz yapabilir, şaşırtabilir. Bununla birlikte enflasyon beklentilerini kontrol altına alabilir, çıpalayabilir. İkinci senaryo kademeli artışa gidebilir. Daha ortalarda yer alan işte %20-25'ler seviyesinde bir faiz artırımı olur. Ondan sonra da sinyal verir ve devam eder bundan sonraki aylarda. Ya da bekleme tercih edebilir. Daha sonraki aylar için bir mesaj verebilir ya da faiz koridoruna geçilebilir. Böyle senaryolar var önümüzde ama her halükarda bir faiz artırım beklentisi var ve ciddi artış beklentisi var.
Şimdi izleyicilerin de soruları var. Temel Bey diyor ki turizm sezonunda kurun düşmesine neden olabilecek bir faiz artırımı acaba rasyonel olur mu? Turizm sektörünün rekabet avantajını kaybeder miyiz eğer böyle bir faiz artırımına gider ve kuru sert düşürürsek diyor.
Yani turizmle ilgili zaten rezervasyonlar çoktan yapıldı şu ana kadar. Turizm sezonu zaten güçlü bir sezon olması bekleniyor.
Hı hı. Ama işte onlar TL'ye dönecek, acaba daha yüksek bir kur mu olsa diyor izleyici.
Yani çok ciddi bir geri çekilme olmaz dolar TL'de faiz artırımıyla birlikte. Evet, zaten döviz girişi var yaz aylarında. Daha fazla faiz artırımı, yani şok edici %40'lar seviyesinde bir faiz artırımına gitmeyelim denebilir.
Hı hı.
O noktada evet katılıyorum ama şu an piyasanın beklentisi %20'nin üzerinde bir faiz artırımı. Bu da zaten %20-25 seviyesinde bir faiz artırımı şu an itibariyle fiyatlanmış durumda. Dün ne fiyatlandı? Onu aktaralım. Dün %40'lık bir faiz artırımına gider mi? Bu piyasanın risk iştahını bozar mı? Değerlemeler tarafında, Türkiye büyümesi tarafında bozabilir %40'lık bir faiz artırımı.
Şimdi
Ama dolar TL'ye etkisi bir miktar olur tabii. %40 ciddi bir faiz artırımı. 8,5'tan %40'a gelmesi demek ciddi bir faiz artırımına denk gelir ve dolar TL'de bir miktar geri çekilme hareketi olabilir %40'da ama %20-25 fiyatlandı şu an itibariyle.
evet. Şimdi onu soracaktım. İstersen borsa tablolarıyla devam edelim. Grafiklerimiz var borsanın hem seviye hem hacim hem de hisse senetleri bazında. Çünkü dün borsa bunu fiyatlamaya başladı dedin. İzleyiciden de soruyu da yönelteyim. Levent Bey diyor ki mevduat faizlerinin %40'a yaklaşmışken Merkez Bankası faizinin buraya kadar çıkması acaba piyasada şok yaratabilir mi yoksa nötr mü karşılanır? Kuru düşürecek düzeyde bir faiz artışı çok ters etki yapmaz mı? O kuru düşürecek seviye neresi olur? Tabii onu kestirmek de çok zor ama borsa bize ne söylüyor? İstersen buradan borsa grafiği, hacim, hisse senetleri şöyle kısaca bir o tarafı da turlayalım.
Şimdi 5300'lü seviyelerin aşağısına gelindiğini görüyoruz bu anlamda.
Evet.
Borsa İstanbul tarafında risk iştahı bozuldu. %40'lık faizler telaffuz edilmeye başlandığı için dün itibariyle aslında önceki haftalarda %20-25 fiyatlanmıştı.
Duyduk onları ama 40 tabii sene içi bekleniyordu ama bu toplantıdan 40 ilk defa duyduk değil mi?
Dün 40, evet yani evet bu toplantıdan 40 ilk defa duyduk. BOFA'nın bir raporu vardı.
Evet, sene içi 40'a gider diyordu, evet.
%40'ın üzerine TL bazı pozisyon alırız uzun vadeli diye, yani %40 orada telaffuz edilmişti ilk olarak. Ama bu toplantı için 40 dün ilk kez duyduk. O da risk iştahını bozdu. Aslında pozitif bir açılış olmuştu Borsa İstanbul tarafında. Burada geldiğimiz seviyeler, yani şu rekor seviyeleri geçemediğini görüyoruz. Aslında gün içerisinde bir miktar geçilmişti o günlerde. Ama orada ciddi bir direnç olduğunu görüyoruz. Bu direnç geçilemediği için aşağı gelen bir Borsa İstanbul var. 5150 puan burada aşağıda ilk destek. Bu anlamda 5269 puan kapanış seviyesi görüyoruz. Yukarıda da 5350, 5375 puanlarda önemli bir direnç var. Ama bugün açılış beklentisi hafif artıda bir açılış olması yönünde. Bir miktar tepki alımlarıyla alımlar bekleniyor. Genele yayılan dün satış vardı. Yani Bankacılık ya da sanayi ya da ulaştırmada değil. Hepsinde ciddi satışlar vardı. Bazı hisselerde %6, 7, 10, yani bayağı ciddi satışlar vardı sanayi tarafında da. Çünkü %40'lık bir faiz değerlemelerde modele koyduğunuz zaman o faizleri, evet, risksiz faiz.
Hı hı. Ya o risksiz faizin oynaması anlamına geldiği için hacime de gidelim istersen. Çünkü orada 60,4 milyar TL'deydik dün. Bugün Amerika'da işlemler yeniden başlayacak.
Hı hı.
Küresel tarafta da hacme mutlaka etkisi olur ama bizim tarafa gelecek olursak son 6 aylık hacim grafiği ekranımıza yansıdı. Nasıl yorumlamak lazım?
Seçimden sonraki günlerde ciddi bir artış olmuştu.
Evet.
110 milyar TL'nin üzerine çıkan bir günde hacim vardı ciddi alımların olduğu günlerde. Dün hacim 60 milyar TL'ye tekrar gerilemiş durumda ama dün tabii Amerika piyasaları kapalıydı. Küresel risk iştahı zayıftı. Onun da etkisi olabilir ama tekrar gerilediğini görüyoruz hacminde. Hadi şimdi izleyicilerimiz şunu diyebilirler. Hacimsiz bir düşüş mü oldu? Düşüş oldu. Yani düşüş oldu.
Evet.
Teknik seviyelere baktığımızda hacim ya da hacim yok dersek tabii hacimsiz düşüşte evet volatilite yüksek olabiliyor ama çok da hacimsiz de diyemeyiz yine 60 milyar TL.
Hı hı hı.
Biz seçimden önceki günlerde 39 milyar TL'yi görmüştük bazı günlerde.
Doğru.
Hacimsiz o zamandı. Yine ona göre iki kat bir artış var yani 60 milyar TL'de çok da düşük diyebiliriz ama tabii 110 milyar TL'ye göre o seçimden sonraki günlere göre yarı yarıya bir hacim vardı dün itibariyle. Eğer hacimsiz düştüyse <laughs> bugün tepki alımları olursa tekrar açılış artı da olabilir.
Ne olacak bakalım. Evet.
Ama tabii teknik seviyeler de burada artık işin içine giriyor. 5300'ün altında bir kapanış çok da olumlu diyemeyeceğim şu an itibariyle. 5000.
İstersen bir de hisselere gidelim. Çünkü sen de söyledin mesela %40 civarında politika faizinin gelmesi özellikle sanayi hisseleri üzerinde fiyatlamaları, değerlemeleri çok değiştirebilir diye. Dün zaten endeks yüzde topu topu 6 hisse günü artıda kapatabilmiş.
Evet.
Onların hikayesi olanı var mıydı? Geriye kalan 94'ü için ne söyleyebiliriz?
En çok aşağı çeken hisselere baktığımızda Alfa Solar Enerji var, Ege Endüstri, Konya, Kağıt, Pegasus, Fortoto, Tofaş, yani ciddi hisselerde ciddi kayıplar var puan bazlı negatif tarafta. Pozitif tarafta Borusan Yatırım, Fenerbahçe, İzmir Demirçelik, ODAŞ hissesi vardı. Ki ODAŞ'ta da pozitif bir haber akışı var Cante hissesiyle birlikte. Elektrik dağıtım şirketlerine bir ceza yazılmıştı. Bunun mahkeme tarafından iptal edildiğiyle ilgili pozitif gelişmeler vardı.
Hı hı.
Onunla birlikte pozitif tarafta kaldı. Akfen, GYO yine. Diğer taraftan 6 tane şirket.
Ve Global Yatırım Holding'de yine günü yatayda olsa artıda kapatan taraftaydı.
Evet, Global Yatırım Holding.
Şimdi buradan bir de genel piyasa hareketine gidelim istersen. Bugün Amerika tatilden dönecek dedik. Asya tarafına döndüğümüzde bugün Çin'den bir faiz indirimi gördük ama piyasada pek de iştahlı bir güne uyandığımızı söyleyemeyiz herhalde, değil mi bu tabloya bakınca?
Hı hı. Dün Avrupa piyasaları çıktı. Orada da %1 civarında bir kayıp vardı.
Bugün de ABD vadeleri hafif negatifte yine açılış öncesindeki işlemlerde. Dolar endeksi yatay. Genel olarak tablomuz küresel tarafta yatay bir seyre işaret ediyor. Yani risk iştahı çok evet pozitif değil. Orada da Powell'ın yarın yapacağı sunum bekleniyor. Bizdeki Merkez Bankası toplantısı gibi. Powell bekleniyor. Bugün yine işlemler zayıf seyredebilir Powell öncesinde. Yarın bize göre saat 17'de Powell'ın konuşması başlayacak. Bizde bir seans daha olmuş olacak yarının tamamında. Ama onun öncesinde çok daha evet pozitif bir risk iştahı var diyemeyiz. CDS'imiz 494 baz puanda, 500'ün hemen altında. Dolar TL'de çok yatay bir bant hareketi var son günlerde. Bilmiyorum senin de dikkatini çekti mi?
Hı hı.
23.63'te kalmış gibi bir durum var.
Evet.
Burada dolar TL'de. Tabii burada oynaklık yaratabilecek gelişme Perşembe günkü faiz kararı saat 14'te gelecek. Petrol fiyatları sakin bir görünümde. Ons altın yine Powell'ı bekliyor.
Evet.
Oradan gelebilecek mesajları özellikle bir sonraki ay için sinyal verir mi beklentisi var. Daha sonraki aylar için sinyal verir mi? Çünkü iki tane faiz artırımı beklentisi var FED'den. Bu iki faiz artırımı nerede olacak? Evet, biri bir sonraki toplantıda olabilir büyük olasılıkla Temmuz toplantısında, ama öbürü ne zaman olacak?
Hı hı.
Böyle durup tekrar faiz arttırmaları ne zaman yapacak? Onun sinyalini arayacaktır piyasalar. Özellikle soru cevap bölümünde Powell'dan gelecek sorular ve cevaplar bu anlamda piyasaların takibinde olacak. Euro dolar paritesi yatay seviyelerde, 10 yıllıklar yatay, VIX düşük seviyelerde oynaklık. Genel olarak sakin bir tablo var önümüzde Zeynep.
Evet ama tabii ki Powell'ın yarınki kongre sunumu önemli olacak. Ertesi gün de aynı sunum var ama Temsilciler Meclisi ve Senato tarafı birbirinden farklı soru cevap kısımlarıyla da tabii dikkat çekiyor. Levent Bey diyor ki Merkez Bankası faizi artırırsa para piyasası fonlarına zarar ettirebilir, öyle değil mi? Acaba BES'te standart fonlarda duranların fon değişikliği yapması gerekir mi? Şimdi tabii herkesin risk iştahı kendine, bir kere onu söyleyelim. Hani BES'e özel bir durum ama yatırım fonlarına bakıldığında dün de söylemiştin, daha çok yurt dışı bilhassa teknolojiye yatırım yapan fonlarda bir olumlu ayrışma var demiştin Ebru. Borsa yatırım fonları için mesela bir buradan yorum getirmek mümkün olur mu? Ne dersin? Hedef fiyatlar falan açısından mesela neler düşünülüyor önümüzdeki süreçte?
Şimdi ani bir faiz artırımı birçok alanı etkiler. Yani para piyasası evet fonlarını etkileyebilir. Bu anlamda bankaların elindeki sabit faizli tahvilleri de etkileyebilir ki bu tarafta çok yüksek tutarda tahviller var.
Muhakkak.
Bu anlamda dün Bloomberg'de bir haber vardı Mehmet Şimşek'le ilgili. Mehmet Şimşek geçtiğimiz hafta TÜSİAD'la ve Türkiye Bankalar Birliği üyeleriyle bir toplantı yapmıştı. İki toplantı yapmıştı. Burada daha çok dinlemede kaldığını biliyoruz ama tek ifadesi şu olmuş, bu basında yer alan habere göre söylüyorum, Bloomberg haberine göre, daha kademeli bir geçiş, rasyonel zemine daha kademeli bir geçiş olacağını söylemiş.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da aslında faiz artırımlarının yavaş yavaş olacağı, işte bankalarla görüştükleri, bankaların elindeki kağıtlar, piyasada bu dengeyi bozmadan bir geçiş olabileceğini söylemiş. Bu anlamda tabii herkesin BES fonunu yönetme hakkı var. Ama tabii buradaki kademeli geçişi kendileri de yapabilirler.
Hı hı.
Nerede kendilerine zarar olabilecek hususlar varsa, faiz artırımları nerede negatif etkiliyorsa orada değişiklik yapabilirler. Aynen Mehmet Şimşek'in söylediği gibi kademeli bir geçiş yapabilirler bu anlamda.
Evet. Mehmet Şimşek'in bu arada TÜSİAD ve Bankalar Birliği ile yaptığı görüşmelere ilişkin bizim teyit edebildiğimiz kısmını da bloomberght.com'da okuyabilirsiniz diye bir kez daha hatırlatalım izleyicilerimize. BusinessHT Live manşetten bu sabah da bu kadar. Yarın sabah tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.